Rüyada karga görmek. Rüyada karga görmek, düşman ya da rakip olarak tabir edilirken aynı zamanda rüya sahibini sevmeyen ve başarılarını çekemeyen kişilere delalet eder. Rüyada görülen karga, dost gibi görünen gizli düşman anlamına gelir. Bu kişi içten içe kötü düşünceler ve kötü niyetler taşıyan, rüya sahibini seviyormuş gibi görünüp arkasından kuyusunu kazan kişidir. Bu gizli düşman sürekli rüya sahibinin arkasından dedikodu yapar ve onu gafil avlamak için hep zayıf bir anını yakalamayı bekler. Rüyada görülen karga bazen ne konuştuğunu bilmeyen, densiz, haram mal yiyen, hilebaz birine de yorulur. Bazen de rüyada görülen karga kişinin ailesinden ve vatanından ayrılmasına delalet eder. Kuyusuna. Rüyada karga öldürmek, helal olmayan kazanca, mal ve para kaybetmeye, bu nedenle de kıtlığa ve yokluğa düşerek darda kalmaya delalet eder. Rüyada karga sürüsü görmek, rüya sahibinin etrafında çok konuşan ama boş konuşan kişiler olduğuna delalet eder. Rüyada ölü karga görmek iyi değildir. Kişinin vatanına dönmeden gurbette son nefesini vereceği anlamına gelir. Rüyada kargayla konuşmak çok hayırlı bir rüyadır. Rüya sahibinin sıkıntılarının ve dertlerinin ardından gelecek olan sevince işaret eder. Yani ağlamaktan sonra gülmek manası taşır. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.